Merhaba arkadaşlar. Şu an Kırşehir'de Kulpak'tayız. Muhteşem bir tarihin içerisindeyiz. Yani muhteşem. O kadar güzel. Karşı taraftaki yeraltı şehrin kalıntılarını görmekteyiz. Yıllar içerisinde buralar çökmüş. Heyelanla, depremle çöküntüler oluşmuş. Hemen arkadaşım Oktay'dan rica ediyorum. Şu karşıda görmektesiniz. Görüyorsunuz değil mi? Havuzu. Orası Ayazma kutsal su. O tepenin içerisinden akan su çok kuvvetli aktığı söyleniyor o suyun. Orada Ayazma'yı görüyorsunuz. Kutsal suyu. Daha sonra tabii burası havuz haline getirmiş. Frigler dönemine ait bir yerleşim yerinin hemen üzerindeyiz. Evet, Ayazma'da kutsal suda yıkanıyor. Yıkandıktan sonra o kişi bir Frigli, milattan önceki yıllara gidiyoruz. Milattan önce kurulan bir medeniyet, bir uygarlık ve geliyor tam da burada. Kurbanını kesiyor. Tanrıçaya adadığı kurbanı burada kestikten sonra hemen sağda Kibele tanrıçasını görmekteyiz. Biz bunun eski resimlerini gördüğümüzde gerçekten tam bir insan silüetini andırmakta. Yıllar içerisinde tabii ki bura rüzgarla ve selle bu hale gelmiş. Ayazma kurbanını adıyor Tanrıçaya, Kibele'ye ve akabinde de geliyor burada dini ritüellerini gerçekleştiriyor. Frigler diyoruz. Frigler tam bir tarım uygarlığıydı. Tarım medeniyetiydi. Özellikle öküz öldürmenin, sapan kırmanın cezası ölümdü. Ağır yaptırımlar vardı. Bir Frig coğrafyası üzerinde olduğumuzu nereden anlıyoruz? Karşı tarafta su var. Kızılırmak. Kızılırmak'la bağlantılı olan Hirfanlı Barajı'nı görmekteyiz. Ve önemli bir coğrafya Sıdıklı Vadisi. Büyük bir vadinin üzerindeyiz. Bir yeraltı şehri içerisindeyiz. Kulpak'tayız. Biz bu Kibele tanrıçasını Anadolu'nun farklı müzelerinde küçük topraktan yapılmış şeklindeki heykelleri görmekteyiz. Kibele toprak ve bereket tanrıçasına burada ibadet ediyorlar. Ve kuvvetle muhtemel burada yerleşim yerleri vardı. Yeraltı şehirleri vardı. Şu karşı tepenin de bu yerleşim yeriyle yeraltı şehriyle bir bağlantısının olduğunu biz de düşünmekteyiz. Zaten buralı insanlarla görüştüğümüzde çok eskiden buraya girdiklerinde bu yeraltı şehirlerini de anlatmaktalar. O Ayazma'dan çıkan su bu kayalar içerisinde geliyor. Kayalar içerisinde geliyor. Ve akabinde de buradan kayalar içerisinde geçtikten sonra bir yol oyulmuş ve hemen arkadan da Oktay gelir misin?
Aman dikkat edelim, kayalık düşebilirsin. Burada görmüş olduğunuz gibi yüzyıllar önce kullanılan bir değirmen var. Bu değirmende hem o ayazmada, o suda yıkanıyorlar, temizleniyorlar. Temizlendikten sonra sunağa gidiyor. Kurbanını Kibele'ye adıyor. Adadıktan sonra o ayazma suyundan aynı şekilde burada değirmen olarak da değirmende hububatlarını öğütmek, düğü, yarma, un yapıyorlar ve bu şekilde de bunu tüketiyorlardı. Muhteşem bir coğrafya ve Kırşehir'in milattan öncelere kadar giden tarihini şu an biz Kulpak'ta yaşıyoruz. Gerçekten yağmur da yağıyor. Muhteşem bir coğrafya, tarih, medeniyet ve kültüre burada şahitlik ediyoruz. Kulpak'tayız. Devam ediyoruz.